Model Büşra Canbaz eski sevgilisi Öncü Sönmez'i ölümle tehdit etti. Öncü Sönmez, 2015 Miss Model of Turkey güzellik yarışması birincisi eski sevgilisi Büşra Canbaz'ın kendisini öldürmekle tehdit ettiğini ve şantaj yaptığını iddia ederek 2 ay uzaklaştırma kararı aldırdı. Canbaz'ın hamile kaldıktan kısa süre sonra bebeğini kaybettiği öne sürüldü. Büşra Canbaz'ın "Benden ayrılırsan seni yakarım, biz evleneceğiz. Bana 50 bin lira vermezse onu vurdurtacağım" gibi tehditlerde bulunduğu iddia edildi. İş insanı Öncü Sönmez, eski sevgilisi Miss Model of Turkey 2015 birincisi Büşra Canbaz hakkında korunma talebinde bulundu. İstanbul Aile Mahkemesi'ne sunulan dilekçeye göre Öncü Sönmez ile Büşra Canbaz sevgili olduktan sonra birlikte yaşamaya başladı. Hürriyet'ten Özge Eğrikar'ın haberine göre Canbaz'ın model olması Sönmez'in ailesi tarafından hoş karşılanmadı. İş insanı arabasını satarak sevgilisine iş kurdu. Fakat Canbaz çekimlere gitmeye devam etti ve en sonunda şirket iflas etti. Sönmez ise ilişkiyi bitirme kararı aldı. Ayrılığın ardından model evsiz kaldığını ve kötü durumda olduğunu söyleyince üzüntü duyan iş insanı tekrar barıştı. En son çıkan tartışmada Canbaz hamile kaldıktan kısa süre sonra bebeğini kaybetti. 2015 Miss Model of Turkey birincisi Büşra Canbaz'ın eski sevgilisi Öncü Sönmez'i tehdit edip şantajda bulunduğu iddia edildi. Belediyeden nikah için gün alan Öncü Sönmez, evinden sürekli bir şeylerin çalınması üzerine evliliği erteledi ve ayrılma kararı aldı. Büşra Canbaz'ın "Gidersen önce kendimi öldürürüm, benden ayrılırsan seni yakarım, biz evleneceğiz, bana 50 bin lira vermezse onu vurdurtacağım" gibi tehditlerde bulunduğu iddia edildi. Sönmez, kendisini tehdit eden Büşra Canbaz'dan korunma talep etti. Mahkeme Canbaz'ın eski sevgilisine 2 ay süreyle yaklaşmamasına karar verdi.